Sosyal medyada yapılan bir canlı yayın katılımcılar arasındaki dikkat çekici diyaloglarla gündeme oturdu. Yayında yer alan Abdullah isimli kişi bir kadın izleyiciye söylediği sözlerle hem yayındaki arkadaşlarının hem de izleyicilerin tepkisini çekti. Yayının başında Abdullah karşısındaki kadına "Gözlerinle elbisenin üstü var ya, harbiden çok fena" ifadelerini kullandı. Bu sözler üzerine yayına katılan bir başka kişi hemen araya girerek "Abdullah, kadını sinir edeceksin, hamile, çocuğu düşürecek" diyerek tepki gösterdi. Gerilimi fark eden diğer izleyiciler de yorumlarda Abdullah'ı uyaran mesajlar attı. Abdullah ise eleştirilere "Ben bir konuya kızdım, ondan böyle yapıyorum" diyerek karşılık verdi. Sohbet ilerledikçe konunun yönü İstanbul'a gelme planlarına kaydı. Abdullah'ın "Kadınlar beni yemeğe çıkarır, ben kadınları çıkarmam" sözleri ise bir kez daha yayında gerginliğe neden oldu. Bu sırada yayında bulunan Kübra isimli kadın 7 aylık hamile olduğunu belirtti. Arkadaşları durumunu hatırlatarak daha sakin konuşmalarını tavsiye etti. Ancak sohbet sırasında şakalaşmalar da devam etti. Abdullah, "Benim eşim su getiriyor bana, kurban olurum ona" diyerek ortamı yumuşatmaya çalıştı. Yayına katılan diğer kullanıcılar arasında espriler, selamlaşmalar ve kısa sohbetler yaşansa da özellikle hamile kadına yönelik sözler izleyicilerden büyük tepki aldı. Birçok kişi bu tarz yorumların yayında yapılmasının yanlış olduğunu vurguladı. Söz konusu canlı yayın kısa sürede sosyal medyada gündem oldu. Yayının kesitleri farklı platformlarda paylaşılarak geniş bir kitleye ulaştı. Tepki gösteren kullanıcılar, "Eğlence adı altında böyle konuşmalar kabul edilemez" ve "Hamile bir kadına böyle sözler söylenmemeli" yorumlarında bulundu. Olay, sosyal medyada canlı yayın kültürünün sınırları ve yayıncıların sorumlulukları hakkında da yeni tartışmalar başlattı.